Merhaba arkadaşlar. Evet, hayranlarım yanında diyorum. Görüyorsunuz bendeki karizma hiç kimsede yok diyorum. Evet, kültür dersen kültür. İngilizce, Fransızca biliyorum. Karizma dersen o biçim.
Hepsi yerinde.
Evet, hepsi ben ama şans yok. Bak Mükremin Gezgin, o Fred Çakmaktaş, fıstık gibi karı oldu. Yakın, geçenler yanıma geldi. Ay insan bu kadar mı değişir?
Tabii.
Bir adamdan nasıl bir madam yaratmış, çenesine kadar değiştirmiş. Ama ben organiyim bebeğim. Bak ağzımdaki dişlerimi bile yaptırmadım diyorum. Kurmançileri ne yapalım? Kurmançilerin, hatta bütün Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bayramlarını kutluyorum. Siz nerelisiniz?
Antep.
Aa, Gaziantep'li.
Evet.
Ben Gaziantep Şehit Şahin Lisesi Düztepe'de dört sene İngilizce öğretmenliği yaptım.
Aa.
Tabii. Her çocuk, herkes beni çok seviyordu ama nonoş olduğumu anlayan lise müdürü bana iftira attı.
Ve
Bırakıp geldim. İstanbul'da kolejlerde, yaz kamplarında çalıştım. Yıkılmadım, ayaktayım diyorum. Buradan bütün L G B T'ye sesleniyorum. Yıkılmayın, ayakta kalın. Küllerinizden tekrar doğun. Biz çok özel ve güzel insanlarız. Azıcık kendinizi kötü hissetmeyin diyorum. Değil mi yavrum?
evet.
Gel çocuğum sen de. Sen nerelisin yavrum? Antepli misin?
O da Antep'te.
Aa, iki tane Antepli buldum.
Tabii.
Neydi sen? E, Antep kurmaçlarından mısın?
O kurbancı ben değilim, yok.
Sen? E, bu Düztepe'de benim, benim çalıştığım lisede Kurmanç Lisesi'ydi.
O senlik. Ha, doğru.
Tabii ben onun halaylarını çekiyordum. Hatta lise müdürü gitme oraya gitme. Düğünlerine giderdim. Dedelerini babalarını yer döşeğinde yerdim. Ne yapayım? Seviyorum kurmancıları. Bak elim ayağım titriyor. Bak. Oh.
Yine
Gene elim ayağım titriyor. Hepinizi çok seviyorum.
öpüyoruz.
İyi ki varsınız diyorum.
Herkese iyi bayramlar diliyoruz.
Hepinize iyi bayramlar. Mezopotamya'nın yakışıklı erkekleri diyorum. Selo, Çeto, Memo, Baran. Hepinize vereceğim. Cömert kadınım. <laughs>